Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Safsırkan. Bugün P L S Önemli Maçlar serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde Fenerbahçe Rizespor maçını oynayacağız. Ee, kadrolar gördüğünüz, gördüğünüz gibi ee, birazcık birbirinden ayrıştırmamız için Çaykur Rizespor'un formasını yeşil yapıyorum. Fenerbahçe'nin forması da bu renk olsun. Top da böyle olsun. O zaman spiker olarak başlıyorum. Fenerbahçe Rizespor maçı Denizli santrasıyla başlıyor. Ganik, Salih, Kıyım, Saint-Maximin, Saint-Maximin'den pas Yusuf En-Nesyri, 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 Selim şimdi. Gökhan, Albert, Albert, Bartu, Bartu sahip olamadı topa. Noic, Noic, Çağlar Söyüncü temiz bir müdahaleyle giriyor. Saint-Maximin şimdi. Saint-Maximin, Saint-Maximin, Saint-Maximin. Havadan verse pası net bir gol şansı olabilirdi ama havadan vermedi. Saint-Maximin vuruyor, kaleci Gökhan. Kaleci Gökhan, Bartu uzaklardan vuruyor. Out'a, out'a. Gökhan'ın müdahale etmesine gerek kalmadı. Direkt avuta gitti top. Şimdi Deniz. Deniz. Çağlar Söyüncü. Saint-Maximin. En-Nesyri, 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 En-Nesyri. Gökhan. Burada başarılı bir atış yok. Gökhan şimdi pası. Yanik. Yanik. Noic. Deniz. Deniz karşı karşıya pozisyonu. Livakovic var karşısında. Toptan dönen topu Livakovic'in kucağına giriyor. İnanılmaz. Fenerbahçe gol yemenin ucundan döndü. Golün ucundan döndü. Gerçekten garip bir ataktı. Garip bir pozisyondu. Ee, ama golü yemediler. Gökhan. Deniz. Deniz. Panik. Yanik. Albert. Alexander Zico giriyor oraya. Saint-Maximin topun sahibi oldu. Sofyan Amrabat dokundu. Saint-Maximin topun sahibi yaptı. Saint-Maximin nefis çalımla Yusuf En-Nesyri'ye topu bıraktı. Yusuf En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri yürüyor. Şimdi ters çevirdi bir anda topu ama başarılı olamadı orada. Sofyan Amrabat. Noic. Fred. Şimdi Albert. Bartu var Albert'in dibinde. Pası Gökhan'a. Yusuf En-Nesyri sektirdi topu. Ama başarı yok.
Taylan. Tamam, ne sokmuyor artık. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri oradan bir pas. Saint-Maximin'e geçmedi. Saint-Maximin dokundu. Kafa Yusuf En-Nesyri. Faul. Faul. Jebogan. Jebogan. Nice. Oosterwolde Fred. Fred'in aradan pası. Jebogan. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri pası aradan geçmiyor. Selim. Selim Yusuf En-Nesyri kazandı topu. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. Müdahale. Saint-Maximin direkten döndü. İnanılmaz. Felipe. O da olmuyor. Gerçekten inanılmaz bir, yani nasıl anlatacağımı bilemediğim bir pozisyonda Saint-Maximin'in topu nasıl direkten döndüğünü anlamadım. Çaykur Rizespor yüzde altmış bir yüzde otuz dokuz daha çok topa sahip olmuş. İkinci yarı Saint-Maximin'in santrasıyla başlıyor. Felipe. Felipe. Sofyan Amrabat yetişemeyecek topa. Ama kazandı topu. Oosterwolde şimdi. Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde yeter artık. Oosterwolde vuruyor kaleci Gökhan. Korner kazandı şimdi Fenerbahçe. Fenerbahçe ne yaptı öyle? Noic. Oğlum orada nasıl oyuncu mu varmış lan? Oğlum adamların forma rengi şeyle aynı anasını satayım. Çağlar Söyüncü şimdi. Çağlar istediğini yapamıyor. Ganik. Deniz. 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 Karşı karşıya Deniz Alexander Djiku penaltı mı? Penaltı mı? Sarı kart ve penaltı. Penaltı. Şimdi Deniz vuracak. Livakovic kurtarabiliyor ve gol. Çaykur Rizespor bir sıfır önde. Çaykur Rizespor bir sıfır önde. Taraftar çok mutlu. Çaykur Rizespor taraftarı çok mutlu. Felipe. Felipe şimdi. Felipe çalım atabilecek mi? Attı. Attı gerçekten de attı maşallah. Felipe vuruyor Gökhan. Sonrasında top. Oosterwolde de Fenerbahçe yine atak yapacak. Oosterwolde, Sofyan Amrabat. Amrabat. Yavaş bir top. Gökhan. Fenerbahçe geriye düşüyor. bir sıfır geride. Bu penaltı Fenerbahçe için çok kötü oldu gerçekten. Şimdi Ayberk. Ayberk. Jebogang. Jebogang. Ganik. Ganik Mert Müldür iki kere topu şey yapıyor ama bir türlü kazanamıyor. Noic, Oosterwolde. Oosterwolde, Saint-Maximin. Saint-Maximin. Çok güzel bir çalım hareketi. Saint-Maximin şimdi yürüyor. Saint-Maximin. İşte bir arkadaşı var. Yusuf En-Nesyri var. Yusuf En-Nesyri vurdu Gökhan. Gökhan. Umudu kesiyor Gökhan. Fenerbahçe umut vermiyor gerçekten. Yani Dakika yetmiş beş artık Fenerbahçe hızlı olmalı. O golü bulmalı. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri döndü. Vurdu. Gökhan aradan müdahaleler. Korner. Korner. Şimdi belki belki güzel bir atak. Neden olmasın. Kullandılar şimdi korneri. Gökhan. Gökhan bekliyor tabii, biraz vakit geçiriyor o da. Maçın hızlıca bitmesi için. üç puan alabilmek için. Tugay. Noic. Noic. Ganik. Deniz. Deniz Mert Müldür girdi araya. Sofyan Amrabat. Pas şimdi Yusuf En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri kazanabilecek mi Yusuf En-Nesyri? Faul yapıyor. Kazanamıyor. Faul yapıyor. Saint-Maximin araya girmişti. Topun sahibi olmadı ama Saint-Maximin. Mert Müldür'ün pası Yusuf En-Nesyri'ye. Yusuf En-Nesyri, En-Nesyri. Yapamadı istediğini. Sofyan Amrabat. Kazanamıyor topu Deniz. Şimdi Noic. Noic, Felipe. Artı beş gösterildi bu arada. Fenerbahçe için artık işler çok zor. Saint-Maximin. Saint-Maximin enfes bir top. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Yusuf En-Nesyri gol! Bir önceki maçta olduğu gibi bir bir oluyor maç son dakikalarda. Gerçekten inanılmaz. Ve maç bitiyor bir bir. Oğlum bir önceki maç da böyle olmuştu. Acayip iyi. Acayip iyi. Maç bitiyor bir bir. Gerçekten inanılmaz. Son dakika oldu yine. Neyse video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.